Bu bizim en abartı gelinliğimiz.
En abartılı gelinliğimiz.
Aynen, gelinlerimiz bunu da giymek istiyorlarsa bence hayallerinden vazgeçmesinler. Bunu giyinip fotoğraf çekimlerini gerçekleştirebilirler. Daha sonra da mini bir gelinliğe after party'de dönebiliriz. Yani bu tarz.
Şimdi onu soracağım da yalnız ben sadece bu kısmını bile kaldıramadım.
Hı hı. Evet.
Allah bunu giyecek olan geline yardım etsin.
<laughs>
Ne kadar zor bir şeyin içerisine giriyorlar.
Bu gelinlik 35 kilo. Aynen 35 kiloluk bir gelinlik.
Var mı böyle gelinlikleri tercih edenler?
Tabii. Aynen. Ama bu daha böyle işte otel düğünü, otelde saç makyaj yapılıyor. Çok sadece girişlerinde kullanıyorlar.
Ha, çok yürümeyecek, etmeyecek olabilir.
Aynen. Ama ondan sonra artık herkes ikinci gelinliği tercih ediyor. Ya mini, ya uzun, ya helen tarzı.
Şimdi onları görmeye başladık.
Hı hı.
Yani düğüne bir gelinlikle gidiyor, nikaha bir gelinlikle gidiyor. Sonra arkadaşlarıyla bir parti yapıyor, orada başka bir gelinlik giyiyor. Ben biraz mantıksız buluyorum ama Allah aşkına bana bunun mantığını bir anlatır mısınız?
Şimdi şöyle, gelinlik bir hayal zaten. Eğer bütçe konusu da kısıtlıysa, bu hayaller varsa buna da çözüm buluyoruz biz.
Hı hı.
Nasıl diyeceksiniz? Kabarık bir gelinliğe veriyoruz. Sonra o miniye dönüşebiliyor. Hem kendi hayalini giyiyor hem de 3 parça halinde oluyor. Ekstra kol takıyoruz, çıkarabiliyoruz. Yani bu tamamıyla ben de 3 tane giydim. O yüzden aynen.
Öyle mi?
<laughs> Şimdi bu bir hayal. O günde bir gün eline geçecek bir şey.
Ama sizin için şimdi normal. Siz gelinlikçisiniz. Dolayısıyla onu sergilemek adına bile giyebilirsiniz de. Şimdi düşünüyorum, anılarımda da sadece bir tane gelinlik kalsın isterim. Ama tabii öyle olmuyor. Günümüzde artık yani bu düğün çeşitliliği de arttı. Dolayısıyla öyle bir tercih elbette olabilir.
Şimdi 35 kilo bir gelinlik giyiniyorsanız gün boyu inanılmaz ağır ve onu taşıyamazsınız zaten.
Hı. Tabii.
Neredeyse 7-8 saat taşıyorsunuz. Şimdi onu da tercih ettikleri için bu sefer bizden seçenekler istediler. Biz de onlara alternatif kısa elbiseler ya da daha rahat, demin size gösterdiğim gibi benim balık gelinliğim gibi eteği kabarık ama gösterişi olan, sonra tak tak çıkarıp bir gelinlikle 3 parçaya dönüşebilir ve bunlar değişebilir.
Dönüşebiliyor. Ben çok meraklıyım.
O zaman da bütçe değişebiliyor tabii ki. Mesela diyelim ki bu gelinliğimiz. Bunu genellikle nikah için tercih edilen bu çıkabiliyor.
Ben bunu sevdim. Öyle mi?
Sadece miniyle de kalabiliyorsunuz.
Öyle mi?
Gecenin sonunda evet tabii bunu böyle çıkarıyorsunuz.
Ha, bunu altından çıkarttım. Böyle de giyebileceğim bunu.
Çıt çıtı var. Bunu böyle uzun kuyrukla da giriyorsunuz. Bu üç parçalı, bu kolu da çıkıyor. O zaman eğer bütçe kısıtlıysa, evet bütçe de kısıtlıysa 3 tane ürüne dönüşebiliyor.
Kol da çıkıyor. Yani bir gelinlikle 3 ayrı kıyafetmiş gibi ne yapabiliriz?
Minik 3, aynen.
Düğün organizasyonumuzu yürütebiliriz.
Sonra yapabiliriz. Aynen, hiçbir sıkıntısı olmaz zaten.
Şahane fikir, iyi fikir. Bunların hepsi iyi fikir.
Aynen.
<laughs> Peki şurada bir kırmızı görüyorum ben.
Burada da
Bu nedir?
bu kına kıyafeti. Bunu da normalde şimdi <laughs> olur.
Kına. Biz bunu düğün için aslında şifayla çok sevdik. Düğün için olur mu? Farklı renkler var mı düğün için?
Yani düğün için genellikle artık yani kemer falan takıyor ama bu senenin daha çok renklerinde şöyle gösterebiliriz en azından.
Siyah giyen gördüm.
Burada pudra rengi var gördüğünüz gibi, kırık beyaz değil bu gelinliğimiz. İçinde pudralık var.
Yani evet, bu sene daha çok böyle revaçta.
Pudralı.
İçinde pudra rengi var ve üzerinde gelinlikler var.
Gelinimizi, ay çok mu yoruluyor acaba gelinimiz? Şöyle alsam, şöyle biraz mutfağa, ay tatlıların yanına doğru da göndermemek lazım ama.
Evet, aynen. <laughs>
<laughs> Biraz öyle alacağım. Heh. Şimdi
Şimdi bu bizim normalde kına kıyafetimiz.
kına.
Evet, kına kıyafetimiz bu böyle saçaklı, hem daha rahat kına. Bu da normalde benim kendi kına kıyafetim.
Öyle mi?
Getirdim aynen.
Aa, çok güzel.
Normalde de artık kaftan tercihi çok kalmadı. Pelerin tarzı yapıyoruz. Yani pelerin veriyoruz. Bunun da uzun eteği var. Uzun eteğini takıyorsunuz, sonra çıkarıyorsunuz.
Sonra çıkarıyoruz.
Pelerini de kaftan niyetine kullanıyorsunuz. Gecenin sonunda da bununla çok rahat oynayıp ve daha rahat zaman geçirebiliyorsunuz.
Evet. Şahane. Şimdi bazen böyle gelinliklerin kapalı olmasını tercih ediyorlar, açık olmasını tercih ediyorlar.
Hı hı.
Daha çok yani gelinlik dediğimizde benim aklıma hep kapalı şeyler geliyor.
Şimdi evet, yani kapalı normalde kollu gelinliklerimiz de bu sene çok revaçta, çok moda. Nasıl diyeceksiniz bundan?
Ama yazdan dolayı mı herhalde böyle bir Hı?
Ya o normalde tamamen kişinin vücudunun nasıl yapısı ve kendini nasıl ailede, aile ortamı, bunların hepsi zaten etken.
Yapısını.
Yani hani ona göre gelinlik tasarlanıyor. Kişi kendini neresini kapatmak istiyor, nereye açmak istiyor.
Hı.
Yani tamamen kişinin fiziksel yapısına bakarak gelinliği tasarlayıp modeli çıkarıyoruz.
Fiziksel yapısı demişken özellikle burada da birkaç böyle tiyolar verelim, bilgiler verelim.
Hı hı.
Siz bir gelinlik tasarımcısısınız ve dolayısıyla insan vücut tipini nasıl tanıyacak?
Hı hı.
Ben 37 yaşındaydım vücut tipimi tanıdığımda. O kadar yanlış kıyafetler almışım ki kendime.
Çok mükemmel bir fiziğiniz var ama şu anda inanılmaz zayıf görünüyorsunuz. Belki ekran biraz daha...
Teşekkür ederim. Vereceğim, daha bir 5 kilo vereceğim.
<laughs> Yani normalde şimdi biz kişiye özel çalışıldığında kişinin tamamen ilk başta zaten hani gelinlerimizi
Neyine bakarsınız? Birisi geldi, ben gelinlik diktireceğim dedi.
şimdi eğer balık tercih ediyorsa, o balık ona uygun değilse biz onu zaten gene balık hayalini gerçekleştiriyoruz. Normalde
Balığın asla balığı giyemeyecek olanlar var mı?
ay kesinlikle yani 44 beden, 46 beden bile bir bayan balığı tercih edebilir.
Var, yok. Herkes giyinir.
Bunu normalde işte sizin fiziğiniz çok düzgün, 34 bedensiniz. Size istediğiniz kıvamda balık gidebilir. Ama diyelim ki hafiften balık etliyiz biz. Balık etliğinde saklanması için bu vücudumuzun buraya kadar oturtup şu basenden sonra bunları açıyoruz.
Açmamız lazım.
Açıyoruz ki kapatsın basenlerimizi. Yoksa direktmen balığı aşağı doğru indirirsek mesafemiz kısalır.
Bu sefer buradaki basen ortaya çıkacak.
Aynen. Şimdi diyelim ki bu bizim balığımız.
Evet.
Ben de 34 bedendim. Şimdi biraz kilo aldım ben de. Bunu giydiğimde hiçbir sıkıntım yoktu ama benim de ne olursa olsun minik bir ayva göbeğim vardı her zaman için.
Yok, siz de göstermiyorsunuz maşallah.
Ben de o yüzden buradaki detayları bilerek yaptım. Belime kemer taktım, takma etek ve normalde burayı da tarlatansız olduğu için burada hafiften bir gode yarattım ki komple kapansın diye.
Gode dediğiniz biraz sertlik bir kıvam oluşturuyorsunuz orada.
Evet, aynen kıvam. Ve normalde diyelim ki balık etliyiz, 44 beden giymek istiyoruz ama balık giymek istiyoruz. Hayalimiz bu. Biz buraya kadar oturttuk. Buradan sonrasını açıyoruz. Açıyoruz ki neden?
Buradan da sıksa bu sefer çıkacak, doğru.
Çünkü buradaki basenlerimizi örtmek zorundayız.